Selamlar herkese. Yeni bölümümüzle sizlerle birlikteyim tekrardan. Acil durum müdahale birimlerini e, oluşturalım. E, yönetici kısmını birazcık artıralım. yirmi beş nokta iki T L'ye çalışıyor. yirmi üçe çalışan var. yirmi dokuza çalışan var. Şunları bir alalım. Ve operasyonumuzu yürütelim. yedi kişi çalıştıralım. Hemencik gelsin. Şurada birazcık sıkışıklık olacak gibi duruyor. E, burayı da daha sonradan, hatta şimdiden ele geçirelim. En azından projemiz bitene kadar. Şurayı da bir düzenleyelim. Şunu kaldıralım. Burayı iyice dibe dayayacağım ben. Yaslayacağım dibe kadar. Şöyle yapacağım. Ve şu görmüş olduğunuz yolu, e, şöyle uzatacağım. Şuraya da kaldırım atalım. Ama bu kaldırım tabii ki buraya kadar gelecek. Şuradan sonrası yine kaldırım olacak. Çünkü orası terminale bağlantı yolu olacak. Şuraya hemen bir çit atalım. Şu sanki birleşikmiş gibi olacak yani. Güzel oldu. Şuranın geliş istikametini şöyle çevirelim. Zaten burası da şu şekilde gidecek. Ops. <clears throat> Buraya da yol verebiliyor muyuz? Bakalım. Bölebiliyor muyuz daha doğrusu? Yok, böldürtmüyor. Buradan gelecek, buraya girip çıkacak. En azından şurada bekleme durumunu da azaltmış olduk. O da güzel oldu. Şurası da telle ayrılmış oldu. Buradan giriş yapamayacaklar. Ee, uçuş durumlarımıza bakalım. Uçuşlar gayet güzel gidiyor. Ee, tuvaletlere daha sonrasında el atacağız tekrardan. Şimdi şöyle bir durum var. Bunun hakkında hafta içerisinde Shorts da paylaştım. Ee, geçen bölümde bir e, yirmi beş T L, yirmi beş bin T L'lik bir zarar uğradık. Ceza yedik. Ceza yememizin sebebi buradaki pistteki kuş çarpması önleme sistemi kurmuştuk. Biz burada çıkıştaki piste kurmayı unutmuşuz. Ondan dolayı kuş çarpma, e, sistemini biri buraya, biri de buraya olacak şekilde iki tane daha kurayım diyorum. Şöyle, hatta şu tarafa kuralım. Birini buraya, birini buraya. Videonun tekrarını izlediğimde fark ettim ben onu. Ee, şuradan geçerken tam şu noktada bir yerde kuş çarpıyor. Ondan dolayı e, kalkan uçak olduğu için ona bir daha müdahale edemiyoruz. Yani pistlerden sorumlu olduğumuz için, iniş yapan uçaklardan sorumlu olduğumuz için e, kalkış yapan uçak geri dönüp inmiyormuş. Onu öğrendim. Bunun hakkında da zaten dediğim gibi shorts yayınladım. Bu. Şimdi e, buraya bir tane Havaalanı polis istasyonu yapacağız. Ama bu buraya sığmıyor. Bu havaalanı polis istasyonunu şu şekilde kursak. Yan tarafına da şeyi kursak. Olur mu? Olur. Şurayı bir kaldırın bakalım. Burayı kaldırır kaldırmaz hemen şuraya havaalanı polis istasyonunu kuralım. Bunun yanına da hemen itfaiye istasyonunu ilk kuralım. Polis istasyonunu sonra koyalım bence. En azından şurada bina da olur. Şurayı da şöylecene bir alalım. Burayı da aldıktan sonra şuraya da bir tane polis istasyonu kuralım. Ve şurayı çitle tekrardan kapatayım. Gerçi kapatmaya gerek yok. Burası direkt polis istasyonuyla başlayacak. Bu şekilde kuralım. Hatta şurayı devam ettirelim. Şöyle. Evet, güzel. Zaten bu arkadaşı buradan çıkartacağız. Ya bu burada çok riskli oldu ama. Ya aslında riski yok ama bunu daha sonradan görsel olarak güzel durmadı bence. Bunu daha sonradan el atarız, güzelleştiririz. Buraları değiştireceğim zaten. Bir tık üst e, piste geçtiğimizde daha güzel olacak. Şuradan birazcık müteahhit çağıralım. seksen tane daha müteahhit gelsin. Bakalım en azından şuradaki sistemimiz nasıl olduğuna da bir bakalım. Evet, güzel geliyorlar. En azından iki otobüs geldiği zaman tıkanmıyor burası. Buradan da direkt şuradan gidiyor olması lazım bunun. Şimdi birinci görevimizi yaptık. Havaalanı polis aracı ve itfaiye aracı, ambulans satın alacağız. Bir tane bundan, bir tane itfaiye, bir tane de ambulans alıyoruz. Operasyonumuz ne durumda? yüzde altmış daha güzel. Polis aracımız geldi zaten. Şimdi diyor ki devreye e, atanmamızı istiyor. Havaalanında polis arabasıyla devreye atabiliyormuşuz. Terminal içerisinde de güvenlik görevlileriyle e, rotasyon yapılabiliyormuş. Bunun için e, şuradaki sistemi açın diyor ve şuna basın diyor. Güvenlik devriyesini açın diyor. Güvenlik devriyesini de şu şekilde yapayım. Şuradan çıksın.
Buraya gelsin. Buradan şöyle gidip böyle gelip buradan böyle devam edip şuradan giriş yapsın. <clears throat> Buradan buraya, buradan şuraya, şuradan buraya, buradan da şuna bağladık mı devriyemizi oluşturduk. Aynı şekilde araçla da devreye atabileceğimizi söylüyor. Bu birazcık trafiği tıkayabilir ama buradan başladığını varsaysak şöyle gelip şuradan şuraya gelsin. Şöyle devam edip burada da bitirelim. Araç devriyesini de yaptık. Rota iptal etmek dediğinde şöyle yapayım ben bunu. Şuraya bir tane daha devriye oluşturtturayım. Şuraya bir tane ufak bir devriye oluşturacağım. Şöyle yaptım. Bunu da iptal edeceğim. Evet. Güzel. Orta çekim masası yerleştir diyor. Artık bir sonraki göreve geçti bu. Bunu da pek fazla dikkate almayacağım şu an için. Acil müdahale ekibimiz de var. İki tane hangarımız var. Şu ana kadar acil durumluk bir mevzumuz olmadı. Şu geliştirmeler de gelsin. Yıllık rapor diyor. Bunları geçelim. Sözleşme görüşmeleri, açık sözleşmeler, Brickley ve Eni ile sözleşmelerimizi yenilememizi istiyor. Ee, Eni ile şöyle yenileyebiliriz. Şimdi en çok Avgas gidiyor. Litre başı fiyatına birazcık azalttırıp şöyle altı yıllığına, hatta on altı yıllığına şöyle anlaşmamızı yapalım. Birazcık burayı azaltalım. Litre başına fiyatı da düşürelim. Teklif gönderelim. Bakalım kabul edecekler mi? Kabul ettiler. Güzel. Birazcık e, idare ettik. Ben bunlarla normal bir şekilde bir seneliğine anlaşmak istiyorum. Birazcık giderlerini kıssak şöyle yüzde yetmiş beş bence kabul ederler. O da kabul edildi. Çok güzel. İnşaat şirketiyle de anlaşmamızı yaptık. Şimdi normalde ben buraya geçmek istiyordum. Ee, yakıtta da aynı şekilde üç yıldızdayız hala. Bir tık şu orta boy uçaklarımız geldiği zaman e, onlarla da sözleşmeleri yenileriz. Ama en ile on altı yıllık sözleşme imzaladık. O birazcık dursun diye düşünüyorum. Bu niye giremedi buraya? <clears throat> Evet, çok enteresan. Bu arkadaş niye giremedi? Bu ürün burada sıkıntı mı çıkarttı? Şu arkadaşı şöyle alalım.
Şuraya taşıyalım. Belki sıkıntı çıkartmış olabilir. Şurayı şöyle açalım. Evet. Banyo tesislerimizin birinde su basıncı patladı. Ee, ve odadaki tüm Oo, odadaki tüm tüm odanın tekrar çalışması için servis teknisyenleri ve kapıcılar tarafından bakıma ihtiyacı var diyor. Temizlik e, görevlileri almamız lazım. Birkaç tane personel daha alacağız. Servis teknisyeni zaten var yeteri kadar. Birazcık e, temizlik görevlisi alalım. altı nokta üç, beş nokta altı. Bir iki tane daha alalım. En azından şurayı bir tamir etsinler. Orada biraz sıkıntı yaşadık. Bakalım çözecekler mi? Bekliyoruz. Servis teknisyeni mi? Yolcu geldi. Arkadaş kapalı burası. Niye giriyorsun ki içeri? O da açık bile değil ha. Evet, temizlikçiler girdi. Şöyle hızlandırılmış göstereyim. Temizlikler, temizlikçiler ve e, kim bunlar? Servis teknisyenleri temizliğe başladılar. Tamirata başladılar. Buralarda da e, sıkıntı yaşıyoruz. Hatta şuralara e, bir çöp bidonu bırakayım. Ellerini temizledikten sonra çöplerini, peşetlerini atsınlar oraya. O biraz sıkıntı yaşattırıyor anladığım kadarıyla. Şimdi buradaki işlem bitti. Odamız geri açıldı. yüzde yüz çözüldü sıkıntımız. Çok güzel. Ee, hemen şu diğer işimize bakalım. Buraya da hemen yolumuzu çekelim. Buraya da çiti atalım. Şöyle genişletelim çiti. Şöyle de genişlettik çiti. Bu arkadaşlar biraz sıkıntı çıkarttı. Şimdi buradaki görevimiz ne durumda? Bizim operasyonumuz bitmek üzere. doksan beşte. Çok güzel. Ee, şuraya bir tane oda mı yapsak? Ya da havaalanına para mı harcasak? Şuraya bir tane ayrıcalıklı dükkan atalım. Ee, daha sonradan fikrimiz değişirse ona göre e, değişiklik yaparız. Ayrıcalıklı dükkanı e, şimdilik geçici olarak atıyorum. E, daha sonradan bu aşağıya çeki düzen verdikten sonra burasını e, düzelttiğimde tekrardan bir elden geçiririm. Şuraya şöyle ufacık bir tane olacak şekilde bir e, dükkan yapmak istiyorum.
Buradaki sözleşmeleri bir kontrol edelim. Victoria's Secret'tan geldi. Flygo'dan geldi. Newspaper geldi. Power firması var. Bila var. Power V H Smith. Hmm. Paper News'tan ya da Victoria's Secret'tan mı alsak? Aa, Pigfly geldi. Şimdi bu arkadaşla sözleşme yapmak istesek ne istiyormuş? Oo, yüz seksen beş metrekare. Bizim yaptığımız alan bir tık yeterli değil. yüz seksen beş metrekare istiyor. Ee, şu odayı bir yıkalım. Güvenlik alanını da şöyle birazcık genişletelim. yüz seksen beş metrekare. Şöyle yaparsak bence yeterli olacak orası için. Şuradan şöyle kaç metrekare? yüz doksan iki yaptı. Nasıl yüz doksan iki oldu? yüz seksen beş istiyordu. Ha, yüz doksan iki. Tamam, şu şekilde yapacağız. Burayla da hemen anlaşmamızı yapalım. Bunun için ne istiyor bizden? dokuz tane raf istiyor. Bir tane kasa masası istiyor. Şimdi odamızı, dükkanımızı hatta şu şekilde kapalı yapacağız. Şimdi raf düzenine bakalım. Raf düzeni için dokuz tane raf istiyor bizden. bir, iki, üç, dört desek şuradan giriş yaptırsak. Başka raf alalım. Orta boy şu raflardan var. Bir tane uçakta da yine sıkıntı oldu. Yine ne istiyor? Uçuş, uçak uçuşu elverişli değil diyor. Kalkışı planlanan G A uçuşunun N otuz dokuz doksan altı hizmet veren rampa uçakları bir ekipman arızası keşfetti. Tamam, ekipman arızası var. Şu uçağı şimdi hangara götürecekler. En azından hangarımız boş. Güzel. Bu itfaiye araçları niye hala burada duruyor? Anlamış değilim. Bu yol buna birleşik değil. Sen niye buraya girmeye çalışıyorsun ki? Ha, şimdi bu sıkıntımız mı çıktı? Şurayı bir kare içeriye alacağız o zaman. Şurayı kaldır. Şuraya de ki bunu buraya koy. Buraya da de ki bunu buradan kaldır. Şuraya hemen inşaatçıların yerlerini buraya atalım. Çünkü bu buradan girmeye çalışıyor. Giremez. Nasıl girecek? Hemen terminal duvarımızı da şuradan şöyle çekelim. Hala da gitmeye çalışıyorlar ha. Ben çok sinir oldum bunlara ha. Arkadaş buna gireceksin. Sen de gideceğim buna gireceksin.
Şimdi e, dükkanımıza geri dönelim. Onlar orada oyalansınlar. Bir iş çıktığı zaman gitmezlerse satarız. Şimdi kasamızı nereye koyacağız? O önemli. Kasanın istikameti bu şekilde olacak. Kasayı yine şöyle ortalı bir şekilde buraya koyalım. Bu dükkanın girişini de şöyle yapacağız dedik. Şöyle de bir giriş atalım buraya. Hatta şuraya da diyelim ki şöyle biraz çiçeklendirelim buraları. Şöyle iki tane çiçek atalım. Sonra bunlara büyük boy iki tane çiçek attım. Bence güzel duruyor. Şimdi buraya da geçmemeleri için, ama geçerler. Ee, yine geçerler. O zaman burası böyle kalsın. Şimdi buraya şu yuvarlak standlardan bir tane buraya, bir tane buraya. Etti sana iki, dört, altı, sekiz. Etti mi? iki, dört, altı, sekiz. Etti. Bir tane de küçük koyacağız ama <laughs> küçüğü nereye koyacağız? Şunu şöyle ortalamasına koyamıyoruz. Şurada kıytırıktan bir tane şöyle yanlamasına atalım ya. Hatta birini buraya, birini buraya, birini buraya koyalım. Çok çirkin olmadı aslında ama şunların belki bir tık yerleri değişebilir. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Bunları da böyle koyayım. Bunlar da burada kalsınlar. Hatta bunları da koyduktan sonra o iç tarafa alırız. Siz hala cebelleşiyorsunuz. Sat ya. Sinirimi bozdunuz. Sen de gel. Sen de sat. Arkadaş, yani buraya ben size giriş yapmadım etmedim. Siz geldiniz buradan hala girmeye çalışıyorsunuz. Sadece burası kişisel araç değil, taksi değil, otobüs değil, teslimat kamyonları, yükleyici servisler. Otobüsle yükleyici servislerini çıkartalım şuradan. Şimdi buraya tekrardan bir tane itfaiye kamyonu, bir tane de ambulans alacağız. Burada da zaten bir kısıtlama yok. Niye böyle bir sıkıntı yaşattırdı bize? Yani polis arabası geldi, bunlar gelmiyor. Şimdi dükkanımızın da açılışını yapalım mı? Bu hala buraya geliyor. Allah Allah. Hayır, hala buraya nasıl gelebilirsiniz ya? <clears throat> Buradaki yeri mi yanlış çektik biz? Yani buradaki yerin de yanlış olmasının da imkanı yok ya. Bunlar burada kaldı.
Servis alanı dedik. Şurayı yap bakalım. Evet, dükkanımızı da açalım. Sözleşmemiz Pick and Fly ile anlaşmamızı imzaladık. Hemen zaten personelleri gelecek. Pick and Fly bundan sonra e, şu an için hiç değilse şeyimiz olacak. Alışveriş yapılan yerimiz olacak. Şöyle altında bir mavi. Ups, bunu mu yanlış koymuşuz? Şu şekilde olacak. Ters koymuşuz. Ya şu zaten gerçekten sinir bozucu bir şey ya. Bu, bu, bu burada nasıl böyle bir şey yapabiliyor ben onu anlamıyorum ya. Şu arkadaşları bir kaldır. Şu istikameti bir kaldır. Şurayı şuradan sonrasını komple kaldır. Şuradan tek şeritle girsinler çıksınlar. Şimdi buraya diyelim ki betondan şu yolları yapalım. Çok merak ediyorum ne olacak. Tabii personeli biz az önce yanlışlıkla gönderdik. <clears throat> Yanlış kurduğumuz için kasayı. İnşaatçılar hala burada duruyor. Bu inşaatçılara oda yapma fikri de güzel olmadı. Bu inşaatçıların hiçbiri burada oturmuyor çünkü. O odayı da silebiliriz. <clears throat> Şimdi buradaki operasyonumuz bitmiştir. Gelişmiş ticari uçuşları da aldım. Metro iznini açalım. Yolcular artık biraz metro ile gelmeye başlasınlar. Toplu taşıma kullansınlar. Tabii biz bunu dahil etmedik. Şu an ürün de gelmiyor. Şurayı açalım. Ürün niye gelmiyor? O da enteresan. Hah, geliyor. Dedik otobüsmüş.
Ya şurada bir bug oldu ya. Bug'ı çözemedim ama burada bir bug var. Orta boy A T C kulemiz geldi. Orta boy A T C kulemizi hemen şuraya koyalım. İki pisti de görüyor mu? Buraya koyarsak burayı görmeyecek. O yüzden şuraya bir koyalım A T C kulemizi. Birazcık daha uçak sayımızı arttıralım. Elimizdeki. Güzel olur. Şuraya kadar da biz beton çekelim artık bunlara da. Başka türlü bu tedarik gelmeyecek. Tedarik de gelmiyor. Tedar- teslim noktasında mı sıkıntı var diyeceğim. Teslim noktalık da bir sıkıntımız yok. Şu yolda yapsaydık hiç değilse şeyi yayını e, burada noktalandıracaktım. Ve o nasıl iş? Burası da tamam. Bunlar da tamam. Allah Allah. Buralar da tamam ama hiçbir sıkıntımız yok şu an. Sözde. Bence burayı eski haline ben çevireyim. Burası büyük sıkıntı yarattı çünkü. Bakalım dükkanımızda şu an iki yüz elli tane satışı gerçekleştirmesi gerekiyor bugün için. Şu an için on iki tane satış gerçekleştirmişiz. Bu biraz çok büyük iddialı bir dükkan oldu. Ama giden gelen sayısı mı, sayımız kaç ona da bakmamız lazım. Ee, o da önemli çünkü bu işte. İnanın yani şu an belki bu batabilir yani direkt. Ay sizin gibi ambulansı ya. Gerçekten ambulans bıktırdı ha. Metro istasyonumuz geldi. Şuraya bir metro istasyonu yapalım. Bir sıra daha mı kalkacak? Bir sıra daha kalkacak. Şuraya metro istasyonumuzu yapalım. Şuraya küçük boy kaldırımımızı yapalım. Şuraya da metro istasyonumuzu yapalım. Ya bütün araçlar giriyor, siz giremiyorsunuz. Ne güzel. Sat ya, git. Mayday, mayday.
Ağırlık sınıfı küçük. Tamam, küçük uçakta ne yaşanıyor? Sıkıntımız ne? Ağır para cezası demiş. Acil iniş reddetmek. Tamam. Acil iniş yaptıralım. Acil durumumuzu hemen şuraya atayalım. Hemen bir iniş yapsın. Tıbbi acil iniş diyor. E, tıbbi bir durumdan dolayı acil iniş yapması gerekiyormuş. Evet, ambulansımız <laughs> çok iyi. Ambulans almamız lazım çok. <laughs>
A few moments later.
Şükür itfaiye girdi. Ambulans da direkt olaya gitti. Aldı. Çok güzel. Hastasını götürüyor. Evet, şu an rapor tamam. Uçakta kalkışa devam edecek. Bizim e, işleyişimiz de devam edecek. Güzel. En azından ambulansla itfaiyeyi şeye ulaştırabildik. Yerine ulaştırabildik. Şurayı da uçuracağım şu şekilde. Buradan girsinler, buradan çıksınlar. Arada boşluk olsun. Uçuş gitti mi? Gitmiş. Gayet güzel. En azından ceza yemedik. O güzel. Şimdi uçak kabin temizliği, catering, bunlara bakmadan önce orta boy uçak iznimizi açalım artık yavaştan. Orta boy için uçaklara izin verelim. Hatta şöyle yapacağım. Buraya üç kişi atayacağım. Buraya yeni proje başlatıp e, bir yandan orta boy Maverick kamyonları mı araştırsak? Çoklu terminal işlemleri, terminal alanı atama. Buna ihtiyacım yok şu an. Kabin temizliği var. Kabin temizliğimizi ya da catering'i yapabiliriz aslında. Bagaj taşımayı da yapmamız lazım ama ona e, bu kadar çok şu an vakit ayırmak istemiyorum. Çok maliyet olacak ama hizmet vereceğiz. Yakıtı alıp da aslında oradan kar etmeye mi kalksak? H bir yakıt sistemini alalım ya. Şey A bir. A bir yakıt sistemini getirelim. Birkaç tane daha yönetici alacağım ben. İhtiyacım var. Başka personeli şu an o kadar ihtiyacım yok ama yönetici bir tık iyi olacak bize. Hop, bir tane yönetici geldi. otuz dört. Valla parası ne olursa olsun hiç bakmıyorum artık. İhtiyaç olduğu için. Şuradan maaş maliyetini birazcık azalttıralım iki üç kişiye. O da iyi gelecek bize. Bu arada buradaki durum sıkıntı. Hedefe ulaşmadan geçti iki gün. Buraya acilen biz büyük bir e, orta boy pist yapıp havaalanımıza gelen yolcu sayısını arttırdığımızda buradaki dükkan işleyişini e, sağlayacak. Ama bunun için tuvaletleri de genişletmemiz lazım. Dükkanı belki kapatabiliriz. Dükkanın bize şu an hiçbir karı yok. Giden gelen e, uçak sayısı birazcık bizim gelirimizi arttırdı. Bir bakalım.
Orta boy uçakları aslında buradan kütleyip buradan da alabiliriz. Orta boy uçak standımız ne kadardı? İşte önümüz gözükmediği için bir değerlendirme yapamıyorum bu konu hakkında. Şu orta boy uçak izni de bir gelsin. Belki orta boy uçak birkaç tane buraya atıp iki tane sığar bence buraya. Ama burayı da sıkıştırmak istemiyorum işte. Yani direkt şuradan başlayalım orta boy uçakların yapılmasını. Bu iç kısma da bir e, ulaştırma servisi yapmamız gerekiyor. Onun için aslında altyapıyı şöyle ayarlayabiliriz. Altyapıyı ayarlayalım. Şuraya servis araç durağı yapacağım. bir iki yapıp iki tane servis araç durağı yapsak yeterli olur gibime geliyor. Ya da şöyle dört tane yapacağız. Şöyle olacak dört tane. Ha, olabilir. <clears throat> Bu bölümü de burada noktalandırıyorum. Ee, bir sonraki bölümümüzde artık e, diğer geliştirmeleri de yaparız. Videoyu beğenip aşağıya yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. İyi günler.